22 yıldır Muammer Dumaner'in başkanlığını yaptığı Safranbolu Esnaf ve Sanatkarlar Odası'nın geçirdiği denetim ve müfettiş soruşturmasının ardından olağanüstü kongre kararı alınmıştı. Bu bağlamda biz de arkadaşlarımızla görüşüp Safranbolu Esnaf ve Sanatkarlar Odası'nın 4 Mayıs'ta yapılacak olan kongresinde başkan adayı olmaya karar verdik. Allah utandırmasın inşallah. Bu vesileyle bugün sizlerle bir araya geldik. Mutluluk duyuyoruz. Sizlerin soruları varsa cevap vermeye çalışacağız. Kıymetli arkadaşlar, Safranbolu Esnaf Odası olarak bugüne kadar yapılmayan birçok çalışmanın projelerini hazırlıyoruz. Bunları günü geldiğinde mutlaka sizlerle paylaşmış olacağız. Tabii projeden daha önemli olan biz esnafla yan yana olmak istiyoruz. Esnafın her zaman yanında olmak istiyoruz. Kıymetli konuklar, Safranbolu esnafımızın sorunlarını harfiyen biliyoruz. Biz de o sorunları yaşayan insanların en başında geliyoruz. Ancak şunu net açıklamak istiyorum. Esnafı esnaf yönetmeli. Esnaflığı unutanlar değil. Bu anlamda sorunlar ve projeler üzerinde çalışmalarımız devam ediyor. Takdir edersiniz ki tüm sorunların ucunda bürokrasiyle siyaset oluyor. Bu anlamda biz sorunu önce ilgili makama götürüp yasal haklarımızı anlatıyor, neler yapabileceğimizi karşılıklı tartışıyoruz. Bugünden <clears throat> bu sorunların çözümleri için çalışmalarımıza başlıyoruz bugünden itibaren. Sayın basın mensupları, adı üzerinde Esnaf ve Sanatkar Odası ama esnafımızın malum çok zor bir süreçten geçiyoruz bu arada. Pandemi dönemi gerçekten çok büyük olumsuzluk yarattı piyasada. Malum biraz zayıf kaldığını düşünüyoruz esnaf odasının bu bağlamda. Hizmet amaçlı bu makamlar kimseye baki olmamalı. Bu koltuklar kimsenin kadrolu başkanlığı olmamalı. Asıl olan esnafımıza hizmet vermek olmalı. Bizim de tek amacımız Safranbolu'daki esnaf arkadaşlarımızın yanında olmak, hizmet vermek, nefesleri olmak istiyoruz. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Şunu net olarak söylüyorum. Biz şu ana ve bundan sonrasına odaklanalım. Geçmiş geçmişte kalsın. Biz bundan sonrasına bakalım. Bundan sonrası için çalışalım. Ben mutlu olacağımıza eminim arkadaşlar. Efendim ilk etapta şu. Şimdi malum evet 22 yıldır Muammer Bey bu kurumu yönetiyor. Mutlaka ki başarılı da olmuştur ki 22 yıldır burada. Yalnız bizim amaçladığımız, hedeflediğimiz şeyler başka. Yani benim şöyle geziniyorum, duyduğum yani bizim yanımızda değil, biz yanımızda görmüyoruz. Biz konuşmak istiyoruz, ulaşım sağlayamıyoruz. Böyle problemlerle genelde karşılaşıyoruz. Öncelik olarak şunu söyleyeyim. Ben mutlaka ve mutlaka, yaşım genç, 33 yaşındayım bu arada.
Yani bağlı duruyorum. Esnafımızdan rica ediyorum. Beni bıraksın, çalışmayı görsün.
Başkanım, benim de iki sorum olacak.
Buyurun efendim.
Birincisi, kadın bir rakip adayınız var.
Evet, başarılar diyorum bu arada Semra Hanım'a da.
Onun hakkında neler söylersiniz? İkincisi de şu anda pandemi dönemindeyiz, esnaf zor durumda biliyorsunuz.
Evet.
Uygulanan zamlarla ilgili esnafı mı düşüneceksiniz yoksa halkı mı düşüneceksiniz? Nasıl bir politika izlenecek?
Şimdi kıymetli arkadaşlar, öncelikle Semra Hanım'a hayırlı uğurlu olsun. Medeni cesaretini kutluyorum. İkinci olarak da yani şimdi zamlarla alakalı şöyle bir olay var. Bir şehrin gelişmesi, büyümesi esnafın elinde. Esnafın elinde derken esnaf ne kadar güçlü olursa orada o kadar bir kere istihdam sağlanacaktır. İstihdam sağlandıkça halkın refah seviyesi artacaktır. O yüzden tabii ki bizim önceliğimiz esnaf olacaktır ama tabii ki yani dengeli bir şekilde. Yani mutlaka tabii ki halkımızı da düşünmek zorundayız. Zaten biz bunları dengelemek için buraya geliyoruz. Mutlaka ama esnafımızı kesinlikle de üzmeyeceğiz. Çünkü esnafımızın durumları ortada. Yani kiralar almış başını gidiyor. Şimdi zaten pandemi dönemi, adama tutup da diyemeyiz ki yani sen farzı misal çayı 1 liraya sat diyemeyiz bu adama. Nasıl diyelim efendim? Bunları siz de takdir edersiniz. Ben başka sorunuz var mı arkadaşlar? Teşekkür ederim hepinize. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Çok sağ olun. Bu arada yanımızdaki arkadaşlarımızı tanıtmadım. Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. İlhan Bey, kemer lokumlarının sahibi. 35 yıldır Eski Çarşı'da esnaf. Ramazan Bey, Ramazan Yalçın, Tokatlı Kanyon işletmecisi. Mustafa Bey, keza Değirmen Restoran sahibidir. Güçlü bir kadroyla, güçlü bir şekilde, kendimizden emin bir şekilde geliyoruz. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Allah sizlere kolaylık versin.